Az mı, çok mu?
Az mı, çok mu?
Az mı, çok mu? Az mı, çok mu? Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle nesne sayılarını karşılaştıracağız. Ama başlamadan önce size bir sürprizim var. Bu videoda aramızda bir misafirimiz var. Adı Darcan. Darcan. Darcan merhaba. Darcan. Darcan, duyuyor musun beni?
Öğretmenim, buradayım öğretmenim.
Duyduğuna sevindim. Nasılsın?
İyiyim öğretmenim. Biraz heyecanlıyım, o kadar.
Heyecanın birazdan geçecektir. Hadi derse başlayalım. Sizleri Manav Ahmet amca ile tanıştırmak istiyorum. Manav Ahmet amca her zamanki gibi meyvelerini ve sebzelerini sokaklarda, caddelerde satmaya çalışıyordu. Bugün işleri oldukça iyi gitmişti. Akşam eve gitme zamanı gelmişti. Fakat Manav Ahmet amcanın aklına bir sorun takılıyordu. Eve giderken tezgahında kırmızı elmalar mı daha çoktu, yoksa yeşil elmalar mı daha çoktu? Bunu çok merak ediyordu. Şimdi birlikte Manav Ahmet amcaya yardım edelim mi?
Evet, ben yardım etmek istiyorum öğretmenim. Ama ikisi de çok görünüyor.
Darcan, biraz acele ettin sanırım. Önce elmaları tezgahından çıkaralım. Ardından onları birbirleriyle eşleştirelim ve hangisinden fazla kalacak görelim, böylece bulalım.
Tamam öğretmenim. Hadi yapalım.
Hadi yapalım. Elmalarımızı tezgahımızdan çıkardık. Şimdi birlikte eşleştirmeye başlayalım. Birinci elmalarımızı eşleştirdik. İkincileri, üçüncüleri, dördüncüleri ve diğerlerini sırasıyla eşleştirelim. İşte bütün elmaları eşleştirdik. Gördüğünüz gibi kırmızı elmalardan bir tane fazla kaldı. Demek ki kırmızı elmaların sayısı yeşil elmaların sayısından daha çok. Şimdi bir de sayarak yapalım.
Evet, daha çok. Tamam.
Hadi hep beraber önce kırmızı elmaları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Şimdi de yeşil elmaları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Kırmızı elmalar on tane. Yeşil elmalar ise dokuz tane. Demek ki on, dokuzdan daha çoktur.
On daha çok, evet.
Şimdi de bir çiftlikteyiz.
Hayvanlar var mı öğretmenim?
Evet var Darcan. Bak uzaktan inekler görünüyor. Bu çiftlikte ise arılar mı daha az, çiçekler mi daha az onları bulacağız.
Arılardan çok korkarım öğretmenim. Bizi sokmasınlar.
Bu arılar mı Darcan? Bu arılar bal arıları. Onların işleri sadece çiçeklerle. Şimdi de arıları çiçeklerle eşleştirelim. Hangisi daha fazla kalırsa o çoktur. Diğeri ise daha azdır.
Evet.
Beraber eşleştirelim. Birinci arıyla birinci çiçeğimizi eşleştiriyoruz.
Evet.
Ardından ikincileri, üçüncüleri, dördüncüleri ve diğerlerini de eşleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi iki çiçeğimiz fazla kaldı. Demek ki
Arılar daha az öğretmenim.
aferin sana Darcan. Şimdi de sayarak yapalım. Önce arıları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
iki, üç, dört, beş, altı.
Şimdi de çiçekleri sayalım.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
iki, üç, dört, beş, altı. sekiz. Evet, sekiz.
altı tane arımız var. sekiz tane de çiçeğimiz var. Eğer iki tane daha arımız olsaydı arılarla çiçeklerin sayısı birbirine eşit olacaktı. Ama ne yazık ki iki tane arımız yok. Bu sebeple arılar çiçeklerden daha az. altı sekizden daha azdır.
Hmm, anladım.
Şimdi de defterlerle kalemleri eşleştirelim. Bakalım hangisi daha çok, hangisi daha az.
Öğretmenim, bu benim ablamın defterine çok benziyor.
Gerçekten mi Darcan? Yoksa senin ablanın defterlerini mi getirmişler buraya?
Ama benim ablamın defteri evde.
Hadi beraber eşleştirme yapalım. Defterleri kalemlerle eşleştirelim. Üçüncü defteri ve kalemi, dördüncüleri, beşincileri eşleştirdik.
Öğretmenim, hiçbirisi fazla olmadı.
O zaman
O zaman ikisi de çok. Ya da ikisi de az.
bu duruma eşit diyoruz Darcan. Yani defterlerin sayısı kalemlerin sayısına eşit. Çünkü ikisinden de fazla kalmadı. Evet.
Ha.
Şimdi de sayarak yapalım. Önce defterlerimizi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam. iki, üç, dört, beş.
Hadi birlikte bir de kalemleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş.
Demek ki beş, beşe eşittir.
Evet, eşitmiş, doğru.
Arkadaşlar dersin sonuna kadar izlediniz mi? Aferin size.
Dersi sonuna kadar izleyenlere teşekkür edelim mi öğretmenim?
Darcan, bu çok iyi fikir. Arkadaşlar dersi sonuna kadar izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.